KESK Eş Başkanımız Şaziye Köse, DİSK Genel Başkanımız Kani Beko ve Türk Tabipleri Birliği Genel Sekreterimiz Özden Şener'le birlikte bu açıklamayı kurumlarımız adına gerçekleştireceğiz. Açıklamadan sonra olası sorularınıza da cevap vermeye çalışacağız. Evet, yastayız, isyandayız, unutturmayacağız. Bizler emek ve meslek örgütleri olarak ülkemizin içine sürüklendiği kaotik ve militarist ortama dur demek istedik. Ülkemizin başkentinde gür bir barış sesi haykırmak istedik. Bizler emek meslek örgütleri olarak ülkemizdeki savaş iklimini ve ortamını dağıtmak, kendi varoluş ortamımızı korumak, emeğin haklarıyla barış arasındaki dolaysız irtibatı kurmak üzere bir miting çağrısı yaptık. Başka ne yapabilirdik ki? Yangın yerine dönen ülkemizi dıştan seyretmemiz beklenemezdi elbette. Bir sorumluluk üstlendik. Ankara'da gür bir barış sesi çıkacakken bu iradeye bomba konuldu. 10 Ekim 2015'te Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük katliamı başkent Ankara'da gerçekleştirildi. Dört Emek ve Meslek Örgütü'nün çağrısıyla düzenlenen Emek, Barış, Demokrasi mitingine yönelik bombalı saldırıda çok sayıda arkadaşımızı, kardeşimizi, canımızı, dostumuzu, sevdiklerimizi yitirdik. Eşimizi, kızımızı, oğlumuzu yitirdik. Onlarca arkadaşımız hastanelerde tedavileri sürüyor. Evet, bugün gerçekten yüreğimiz çok yanıyor. Olayın üzerinden 6 gün geçmesine karşın Başbakanlık kayıplarımızın adlarını açıklayamamıştır. Hükümet bu skandala son vermeye ve bir an önce katliamda yaşamını yitiren canlarımızın tümünün adlarını kamuoyuna açıklamak zorundadır. Öncelikle tüm basın mensuplarına ve kamuoyunu bir konuyu hatırlatmak istiyoruz. 100 civarında insanımızı katillerin Ankara'da rastgele seçtikleri bir alanda yitirmedik. O insanlarımızı emek, barış, demokrasi mitingi için buluştukları bir alanda gerçekleşen saldırıda yitirdik. Saldırganların hedefi açıktır. Hedef emektir, hedef barıştır, hedef demokrasidir. Saraylarını, saltanatlarını kurtarmak için Türkiye'yi kanlı bir sürecin içine çekenlere karşı ülkenin dört bir yanından gelen Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sunnisiyle, kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla on binlerin buluştuğu, kucaklaştığı, aynı halaya, aynı horona durarak emek, barış, demokrasi dedikleri bu alanın ismi bizim için artık Emek, Barış, Demokrasi Meydanı'dır.
Bilindiği gibi miting dört örgütümüz tarafından düzenlenmiştir. Bu dört emek ve meslek örgütü güvencesiz, kölece, ölümüne çalıştırmaya karşı mücadelelerin örgütüdür. Bu dört örgüt emeği köleleştirirken doğayı, kentleri yağmalayan sermayeye karşı mücadelenin ayrılmaz bir parçasıdır. Bu dört örgüt ölüme karşı yaşamı, savaşa karşı barışı, düşmanlığa karşı kardeşliği, her türlü ayrımcılığa karşı eşitliği savunan, saflarında ırk, mezhep, cinsiyet temelli ayrımcılığa asla izin vermeyen ilkelere sahiptir. Bu dört örgüt kuruluşlarından bugüne toplumsal sorumluluklarından kaçınmamış, milyonlara kölelik, ölüm, yağma ve talandan başka hiçbir şey vaat etmeyen baskıcı düzenin karşısında asla diz çökmemiştir. İşte bunun için saldırganların, katliamcıların hedefindedir bu dört örgüt. Soruyoruz, bu ülkede barış sesinin daha gür, daha çoğalan, daha yankılanan bir biçimde çıkmasından kim rahatsız olabilir? Fail mi arıyoruz? Kim saldırdı bize? Fail kim? Onu mu arıyoruz? Fail bellidir. Failin kim olduğu sadece Türkiye'nin değil, dünya halklarının da malumudur. Katliamda kullanılan canilerin kimliklerinin ortaya çıkması ise işte bu malumun ilanıdır. Biz savaşın ortasında barış diyen bir taraf olarak inisiyatif üstlendik. Böyle davrandığımız için bize bir bedel ödetilmeye çalışıldı. Ama söyledik, bir kere daha söylüyoruz. Asla yılmayacağız, sinmeyeceğiz, asla geri çekilmeyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, 10 Ekim 2015 Cumartesi günü 10.04'ten sonra tesadüfen nefes aldığımız her dakika bu ülkeyi yönetenlerin nasıl bir ülke vaat ettiklerinin apaçık göstermektedir. Bombalar patlamadan önce toplanma noktasında neredeyse tek bir polis bile yokken, patlamanın ardından onlarca polis TOMA eşliğinde ortaya çıkmış, birçok yaralımızın son nefesi atılan gaz bombaları olmuştur. Yaralılara ilk yardım müdahaleleri gaz bombalarının eşliğinde olmuştur ve engellenmiştir. Ambulanslar çok geç gelmiştir. Kan anonsu yapanlardan yaralı taşıyanlara kadar herkes hedef gösterilmiştir. Yine patlamadan hemen sonra iktidarın havuz medyası ve ak troller hep birlikte ve neredeyse aynı cümlelerle büyük bir dezenformasyon ve karalama kampanyası başlatmıştır. Bu kampanya çerçevesinde örgütlerimiz ve yöneticilerimiz, iktidarın sözcüleri, milletvekilleri, havuz medyası ve sosyal medya trolleri tarafından gayet organize biçimde hedef gösterilmiş, saldırı ilgisiz olduğu açık olan örgütlerle ilişkilendirilerek hedef saptırılmış, halay çeken gençlerimiz bomba şifrecisi ilan edilmiş, neredeyse ölenlerin suçlandığı bir söylem yaygınlaştırılmıştır.
Ülkede yürütmenin başında olan Başbakanın açıklamaları bu ülkede 80 milyon yurttaşın güvenliğinin kimlerin elinde olduğunun ibret verici örnekleri olarak hafızalarımızdan silinmeyecektir. Bu ülkenin başbakanı Suruç'ta kendini patlatan canlı bombanın ismini vererek adalete teslim edildiğini iddia edebilmiştir. Bu ülkenin başbakanı canlı bomba listesi elimizde ama eylem yapmadan tutuklayamıyoruz diyebilmiştir. Yas ve anma törenlerimize katılan arkadaşlarımız makul şüpheli olarak önleyici gözaltı adı altında polisin hedefindeyken canlı bombaların pimi çekmeden tutuklanmamasının itirafı ibret vericidir. Açıklamadan anlaşıldığına göre Türkiye'de şu anda kimliği ve yeri belli olan ancak hükümetin bir türlü yakalayamadığı canlı bombalar vardır. Bu bir skandaldır ve yasa dışı siyasi bir tutumdur. Bu tutum bütün muhaliflere aslında açık bir tehdittir. Başbakan ve İçişleri Bakanı şu sorulara cevap vermek durumundadır. Emek, Barış ve Demokrasi mitingimize bombalı saldırı yapılacağı ihbarının 3 gün önceden geldiği haberleri doğru mudur? Bu katliamda kullanılan kişilerin kimlikleri de haberlerde iddia edildiği gibi ihbar edilmiş midir? Böylesine ciddi bir ihbar neden bu örgütlerin tertip komitesiyle paylaşılmamıştır? Başta 1 Mayıs olmak üzere yaptığımız birçok eylemi ihbarlar yapıldığı gerekçe göstererek yasaklayanlar bu kanlı saldırıya karşı neden en küçük bir önlem almamışlardır? Evet, yasımız neredeyse yasaklanmıştır. Cenazelerimizin bir kısmı bize verilmemiştir. Olay yerine karanfil koymamızdan çeşitli anmalarımıza kadar birçok engelimiz, birçok etkinliğimiz polis engeliyle karşılaşmıştır. Cenazelerimize soruşturmalar açılmış, yastayız, isyandayız diyerek iş bırakan emekçilere yönelik baskılar artmıştır. İlk andan itibaren sosyal medyaya ve daha sonra da medyanın tamamına sansür başlatılmıştır bu ülkede. Ancak ne yaparlarsa yapsınlar, gerçeklerin üstü örtülmedi, örtülmeyecek. Biz bıkmadan, usanmadan tüm ülkeye gerçekleri anlatacağız. Başbakanın aslında yakalamama konusunda doğru söylediğini, Ankara katliamındaki bombacıların da isimlerinin tespit edilmesine rağmen yakalanmadığını herkese anlatacağız. Gazetelerin haberlerinde ve siyasi partilerin raporlarına dair ismi geçen kişilerin MİT ve Ankara Emniyet Müdürlüğü de dahil birçok devlet kurumuna çok yakın bir mesafede bu korkunç katliamı gerçekleştirdiklerini herkes bilecek, herkes duyacak, herkes anlayacak.
Reyhanlı, Roboski, Diyarbakır ve Suruç katliamları örtbas edildiği için bu katliamın yaşandığı her yerde anlatacağız. Ankara katliamında adı geçenlerin Suruç katliamı ile bağlantılarını hatırlatıp Suruç ile ilgili meclis araştırmasını reddedenleri isim isim her platformda teşhir edeceğiz. 10 Ekim katliamın üzerinin örtülmesine, Ankara'nın kirli, karanlık dehlizlerine hapsedilmesine izin vermeyeceğiz. Bedeli ne olursa olsun, emek, barış ve demokrasi mücadelemizden asla geri adım atmayacağız. Bizler tüm bizimle birlikte o gün toplanma alanında bulunan emek, demokrasi güçleriyle birlikte, tüm dost kurumlarla birlikte arkadaşlarımızın anısını ve mücadelesini yaşatmak için her zaman bir arada olacağız, her zaman omuz omuza olacağız. Sevgili arkadaşlar, Ankara katliamında kaybettiğimiz insanlarımızın katledişlerinin 7. gününde, yani yarın, Cumartesi günü 17 Ekim 2015'te saat 10.04'te bütün illerde anmalarımızı gerçekleştireceğiz. Buradan bir kez daha yüreği insandan, emekten, haktan, hukuktan, adaletten yana olanlara, emeği, barışı ve demokrasiyi önemseyenleri, bu ülkeyi eşit, özgür, demokratik bir ülke olması için omuz omuza vermesi gereken herkese söylüyoruz. Bu iktidar bu ülkeye sadece savaş, ölüm, baskı, zulüm vaat ediyor. Bu gidişe dur demek hepimizin ortak birleşik mücadelesindedir. Hepimizin omuzlarını birbirine yaslamasındadır. Hepimizin, bizlerin elindedir. Evet sevgili arkadaşlar, yastayız, isyandayız ama asla unutturmayacağız. Evet arkadaşlar, dört örgütümüzün katliamın 6. gününde duygu ve düşüncelerini paylaştığı, sorduğu soruları açığa çıkarttığı açıklamamız bu şekilde. Özel sorusu olan arkadaşlar için söz, bir şey söylemek ister misiniz?
Yok, bu bizim için yeterli. Özel bir soru varsa.
Belki bir cümle ekleyebiliriz. Bu sabah uzun bir süre birlikte mücadele ettiğimiz bir yoldaşımızı daha kaybettik. Buradan bağlı iş kolumuz Eğitim Sen'e ve tüm eğitim emekçilerine başınız sağ olsun diyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Bir cümleyle ifade edecek olursak, bir daha tekrarlıyorum. Bu kez aşk olsun ki, and olsun ki bu katliamın bedelinin ve bugüne kadar yaptıkları bütün katliamların hesabı bu topraklarda görülecek, hem de enine boyuna görülecek.
Evet arkadaşlar, buyurun.
Burada da ifade etmişsiniz, 3 gün önceden ihbar edildiği bombalı saldırının ve altını da çizmişsiniz, hiç miting komitesine haber verilmedi diye. Bunu biraz daha açmanız, yani siz mitingi düzenleyen başkanlar olarak size hiçbir bilgi verilmedi.
Hayır.
Bir de soruşturma aşaması devam ediyor. Aslında yayın yasağı var ama sizin de hukukçularınız çalışıyor, hepinizin hukukçuları çalışıyor. Size gelen bilgi, belge ne var acaba?
Şimdi Tertip Komitesi'nin valilik onuru almasından sonra Ankara Emniyet görevlileriyle Tertip Komitemizin iki defa görüşmesi oldu. Bu görüşmeler sırasında tutanakları da vardır. Herhangi bir canlı bomba ve bu mitinge yönelik herhangi bir olumsuz bir cümle emniyet güçleri tarafından Tertip Komitemizin iki defa yaptığı toplantıda, bir tanesi hemen mitingden bir gün önce, bir tanesi de Tertip Komitesi'nden 3 gün önce sanırım, herhangi bir bilgi gelmedi. O iş öyle. Yayın yasağıyla ilgili söylüyorum. Yayın yasağı aksine basın mensuplarına, gazetecilere burada çok görev düşüyor. Bu yayın yasakları delinmek zorundadır. Bu katliam her türlü noktasında açığa çıkartacaktır. Şu anda dört örgüt olarak oluşturduğumuz kriz masamızda, daha doğrusu koordinasyon toplantımızda elinde belge, bilgi, duyum vesaire olan, görsel görüntüsü olan bütün arkadaşlarımızdan belge ve bilgileri topluyoruz, merkezleştiriyoruz. Dört örgütümüzün hukukçularıyla oluşturduğumuz hukuk büromuzda diğer mitingi birlikte düzenlediğimiz emek meslek örgütleri ve demokrasi güçlerinin avukatlarıyla birlikte bir toplu çalışma yapıyor arkadaşlar. Her türlü suç duyurusunu, taraflara açılacak olan davaları takip edeceğiz. Bu katliamın biz tetikçiler çıkmış olabilir. Asıl failleri bunları yaptıranlardır. Yani asıl failleri emeğe, demokrasiye, barışa karşı olanlardır. Bunların açığa çıkartılması için söz verdik, kendimize söz verdik, örgütler olarak söz verdik. Sonuna kadar gideceğiz. Bu çabalar sürüyor. Ancak emniyetin daha önce öyle bir uyarısı tertip komitemize yapılmamıştır ki kaldı ki hepiniz hatırlarsınız bu dört örgütün yaptığı bütün mitingler, kitle açıklamaları sürekli çeşitli ihbarlar var diye engellenen de bir çalışması vardı. Demek ki bu büyük katliamın bir hazırlığı içindeymiş herkes. Bunların hepsi açığa çıkacak.
Peki katliamın ardından sizin veya tertip komitesi üyeleriyle emniyetin bir teması oldu mu?
Hayır.
Bilgilendirme yapmadılar.
Hayır. Herhangi bir bilgi, çağrı, görüşme yapılmadı. Ben bu arada Şaziye Hanım uyardı. Ben bu arada bu yayın yasağını tanımayan gazetelerimize ve bunları manşetlerine taşıyan gazetelerimize de dört örgüt adına çok teşekkür ediyorum. Bu bilgiler mutlaka Sosyal medyada emek, barış, demokrasi kavramı altında bütünleşmiş arkadaşlarımızın özel çabalarına ve bilgiyi paylaşmalarına da örgütümüz adına çok teşekkür ediyorum. Arşiv çalışmasında hukukçuların açacağı dava için bunların hepsi bizim için birer belge niteliğindedir. Bütün basın mensubu arkadaşlarımıza da kendi yayın organları ne derse desin ellerindeki belge ve bilgileri bizlere ulaştırmasını çok dilerim. Bu Türkiye'de emek, barış ve demokrasi mücadelesinde bugün 10 Ekim'den sonra ayrılmaz bir parçası olarak gündemde yerini alacaktır. Bir arkadaş, buyurun.
Kayıplarımız var dediniz. Daha önce savcılığa başvuran aileler olmuştu. Onlara cenazeleri teslim edildi. Sizin kayıp sayısı hakkında bir bilginiz var mı ya da savcılığa bu konuda başvuran var mı?
Bizim sayı, onu da açıklamada söyledik. TC kimlik değil mi hocam? TC kimlik numaralarıyla birlikte Başbakan bugün itibarıyla bu açıklamayı yapmak durumundadır. Şu anda canlarımızın, kaybettiğimiz canlarımızın, hani örgütlü, örgütsüz yurttaşlarımızın ve gerek Tabipler Birliği'mizin büyük çabası o gün hepimiz farkındayız. Gerekse kurduğumuz kriz masasındaki örgütümüzün ne derler komisyonuyla birlikte arkadaşlarımızın tespitleri sayılarda iniş ve çıkışlar oluyor maalesef. Bu kayıpların açıklayacak olan bu ülkenin başbakanıdır. İsim isim söylemek zorundadır. TC kimlik numaralarıyla vermek zorundadır. Sevgili arkadaşlar, canlarımızın sayısı artıyor. Şu anda bildiğim kadarıyla yoğun bakımda 20...
44 arkadaşımız vardı Atay'la birlikte.
O konuda da muallakta, çünkü hani bir tıp terimi olarak bizim elde edebileceğimiz bir şey değil. Bu Sağlık Bakanlığı'nın görevidir ve açıklamak durumundadır. İşte bugün de maalesef Ata Önder Atabay kardeşimiz bugün yoğun bakımdan kurtaramadık. Onun için biz yani keşke bu büyük katliamda sadece yani hiç canımız kaybolmasaydı, hiç kimse sakat kalmasaydı, o lanet bomba sadece patladığı yerde kalsaydı. Her bir sayı bizim yüreğimizi daha fazla yakıyor. Onun için sayı işini yani çok takip edemiyoruz, birbirimize de söyleyemiyoruz, konuşamıyoruz. Bu konu hep yakın arkadaşlarımız, dost örgütlerin insanları, tanıdığımız insanlar, birlikte emek, barış ve demokrasi mücadelesini yürüttüğümüz insanlar, isimleri okumak bile bizim için çok ağır bir zulüm oluyor. Bu sayı işinin ama bu ülkenin başbakanı bu kaybettiğimiz canların ismini açıklamakla yükümlüdür. Bunu er ya da geç kendilerine bu isimleri okutturacağız. Burada kaybedilen her canın, tabii işin sadece kaybedilen canlarımız yüreğimizi yakıyor ama bu katliamda sakat kalan, hayatı boyunca bu katliamın izini vücudunda taşıyacak onlarca da canımız var. Sağlık Bakanlığı ne yapar eder bilmem ama arkadaşlarımız hastanelerin önünde nöbetteler. Refakatlarını tutuyoruz, refakat yapıyoruz, her türlü önlemini almaya çalışıyoruz. Bu konudaki sayı işinde beni mazur görün. Bunun net bir rakamını maalesef veremiyoruz.
Buyurun.
İkiz bombalarından birinin kardeşinin Suriye'de YPG tarafından yakalandığı söyleniyor. Bu konuda bir bilginiz var mı?
Evet. Basının yani kişisel olarak, yani bizim örgütlerin işi bu değildir. Bu devletin başbakanının görevidir. Bunları isim olarak ifade, yani farklı örgüt isimleri söyleyerek işi sulandırmanın anlamı yoktur. Asıl olan bu canilerin adını biliyordunuz da siz bunları niye takip edip yakalamadınız? Geçiyor hepsinin ismi. Kimin ne olduğu belli değil. Devlet denilen bir organizmayı 13 yıldır yürütüyoruz. Türkiye'de böyle matah bir ülke haline getirdik diyenler bunların hesabını da vermelidir. İsimlerini de açıklamak zorundadır. Bu türden bilgiler, polisiye bilgiler vesaireler maalesef bizim kurumlarımızın şu anda ulaşabileceği bir iş değildir. Medyadan onun için destekleri bunun için istiyoruz. Yani basının elinde, kişilerin elinde ne kadar bilgi varsa bizim hukuk büromuza bunları iletmelerini özellikle rica ediyorum. Var mı başka arkadaşlar? Sizin ekleyeceğiniz cümle var mı? Buyurun.
Şimdi yani yakın yeni bir gelişme, birden fazla olması bekleniyor. İlki Ankara'da Mamak'ta yaşandı. Bu grev günü dört örgütün yaptığı açıklama metnini okuyanlara Cumhurbaşkanı'na hakaretten ifadeler alınmaya başladı. Bir memur da, bir öğretmen de açığa alındı. Buna ilişkin ne diyeceksiniz?
Bunların Türkiye'de... Yani, buyurun.
Ya şimdi bu konuyla ilgili ben aslında şunu ifade etmek istiyorum. Biz biliyorsunuz DİSK, KESK, TTB, TMMOB birlikte Suruç'a gitmiştik. Suruç'ta 33 kardeşimiz katledilmişti. Orada da çok önemli hem istihbarat hem emniyet zafiyetini orada da yaşadık. Bu zafiyetleri gösterenler bugün aramızda olmayan başta işte Suruç'taki 33 kardeşimizin katledilmesine bize göre ortak olanlardır. Yani ben de sizin aslında araştırmanız gereken ve sorgulamanız gereken ve takipçisi olmanız gereken şöyle bir önemli konu var. Şimdi terörü lanetleme ile ilgili hatırlarsanız daha önce Ankara'da başta Cumhurbaşkanı ve Başbakan'ın inisiyatifinde bir Ankara'da önce yapıldı. Ankara'daki mitingin yapıldığı günlerde biz buradaydık. En üst düzeyde önlemler alındı. Daha sonra da İstanbul Yenikapı'da Cumhurbaşkanı'nın ve Başbakan'ın da katılımıyla İstanbul'da bir miting yapıldı. Orada da Emniyet tedbirlerini en üst düzeyde aldı. Şimdi orada bu bombalar patlamıyor. Maalesef üzülerek söylüyorum. Biraz daha geçmişe gidecek olursak bu ülkede demokrasi, insan hakları, barış ve kardeşlik mücadelesi verenlerin yapmış oldukları mitinglerde bu bombalar patlıyor. Yani burada emeğe yapılan bir saldırı var, barışa yapılan bir saldırı var, demokrasiye yapılan bir saldırı var. Tekrarlıyorum, eğer biz Ankara'da düzenlemiş olduğumuz emek, barış ve kardeşlik mitingini İstanbul'da ve Ankara'daki Cumhurbaşkanı ve Başbakan'ın inisiyatifinde yapılan mitinglerdeki alınan önlemler Ankara'da alınmış olsaydı, Türkiye'nin birçok bölgelerinden Ankara'ya kadar gelen başta barış elçilerimiz, barış güvercinlerimiz ve barış şehitlerimiz bugün aramızda olacaklardı. Bu bu kadar basit. Ama sizin sorunuza cevap olacak konuda bir şeyler söylemek gerekirse bizim kurduğumuz bir tertip komitesi var. Şimdi bu tertip komitesini biz laf olsun diye oluşturmadık. Tertip komitesindeki arkadaşlara defalarca söyledik. Burada emniyetin alınmasıyla ilgili tertip komitesi 3 kez toplantı yapmış, 3 kere de uyarmış. Daha önce de hatırlarsanız 1 Mayıs Birlik Dayanışma Mücadele Günü 2013 yılında bir araya geldiğimizde İçişleri Bakanı'yla görüşmüştük İstanbul'da. Daha sonra İstanbul Valisiyle görüştük ve dolayısıyla bize Başbakan'la görüştüğümüzü söylemişlerdi. Ve Başbakan'la yapmış olduğumuz görüşmede de eğer siz emniyet alamazsanız, buraya gelecek olan milyonlarca insanın can güvenliğini alamazsanız bize söyleyin, bu insanların can güvenliğini biz alabiliriz. Ama bize böyle bir şey söylemedikleri için yani sonuç itibariyle siz de biliyorsunuz 10 Ekim'de gar alanda elini kolunu sallaya sallaya oralara herkes geldi. Hiç kimse kontrolden maalesef geçmedi. Bize göre nedeni bu memlekette İstihbarat Teşkilatı'dır, Ankara Valiliği'dir, İçişleri Bakanı'dır, Başbakan'dır ve hükümettir.
İçişleri Bakanı, Başbakanı. Evet. Bu dava açılan arkadaşla ilgili bu.
Şimdi 3 gün. Şimdi değerli arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi aslında İşte Cumhurbaşkanı <clears throat> Erdoğan'a hakaret davaları aslında bu yönde açılmış soruşturmalar aslında krallıklarda görülebilecek bir ceza tipidir, cezalandırma tipidir. Fakat ne yazık ki biz Soma, Ermenek, var olan inşaatlardaki işçi cinayetleri, benzeri, yani büyük katliamlar sonucunda yaptığımız her tür anma ve açıklamada KESK ve bağlı iş kollarına bağlı üyelerimize bu yönde yüzlerce dava açılmıştır. Şu anda da açılan dava yine bir katliam sonrasında hükümet kendisi yas ilan etmişken bizim yasımızı tutmamıza izin vermemektedir. Bu yönde bir cümle kurmamıza izin vermemekte ve soruşturmalar başlatmıştır her tarafta. Dün bunun somut göstergesi burada açığa alan arkadaşımız oldu ama yüzlerce soruşturma açılmıştır iş bırakan arkadaşlarımıza. Biz buradan bir daha soruyoruz. Biz Reis-i Cumhur'a nasıl soruşturma açacağız? Biz o başbakana nasıl soruşturma açacağız? Çünkü soruşturmayı bizim açmamız gerekiyor aslında, onların değil.
Hocam işte.
Sağlıkla ilgili belki bir şeyler, birkaç cümle. Sağlık Bakanlığı'nın tutumuyla ilgili bir değerlendirme kısa. Şimdi olaydan sonra, katliamdan sonra ilk dakikalardan itibaren ambulans çağrıları gitti. Fakat sizler de takip ettiniz. İlk ambulanslar 15. dakikada, o da iki ambulans olarak ancak ulaşabildi alana. Polisler de ambulansların girişini fiilen engellemiş durumdaydılar. 20. dakikada ben 3. ambulansı gördüm. Daha sonra birkaç ambulans geldi. Donanımı çok eksik olarak geldi ambulanslar. Biz 112 koordinasyonuyla konuştuk konuyu çünkü numunedeki arkadaşlarımız bize burası yaralıyla doldu. Yani taksilerle taşınan yaralılarla doldu. Buraya yollamayın artık kimseyi diyorlar. Ben de bu koordinasyona aktarıyorum bunu. Merak etmeyin, biz her yere ambulansları paylaştırıyoruz hastaları diyor arkadaşımız. Ben özet söyleyeyim. O gün bir koordinasyon yoktu. Biz Sağlık Bakanlığı'nın acil sağlık hizmetlerinde o gün için bir felaket yaşadık olayın hemen ardından. Bunu net olarak gördük. 500 kişinin yaralandığı ve 100 yurttaşımızı kaybettiğimiz boyutta bir facianın ardından bir patlamayla parçalanarak kaybettiğimiz bir facianın ardından Acil Sağlık Müdürü'nün olayın birinci saatinde kan ihtiyacımız yoktur çağrısı yapması bir skandaldır mesela. Nasıl olabilir kan ihtiyacı olmaz? Taze kan ihtiyacı nasıl olmaz? Bu bir skandaldır. Çünkü yurttaşlarımız büyük bir duyarlılıkla hastanelere koştular kan verelim diye.
Hastanelerden o yönde çağrılar geldi arkadaşlarımızdan. Daha sonra bir polemik olsun diye filan söylemiyorum ama Sağlık Bakanı'nın o gün kan anonsu yapanlar, çünkü tabip odası da kan vermeye çağırdı arkadaşlarımızı, sokaktan insanlar birbirlerini çağırdılar. Sağlık Bakanı'nın kan anonsu yapanlar provokatörlerdir, ölü sayısını artırmak istemişlerdir açıklaması gerçekten hani ağlanacak, utanılacak bir açıklamadır. Orada can çekişen insanları İçişleri Bakanı'nın emrindeki polis gaza boğuyor. Ona gıkı çıkmayan Sağlık Bakanı kan vermek için koşan yurttaşlara ya da onları çağıranları provokatör diye itham ediyor.
Evet arkadaşlar, son olarak yarın Türkiye'deki anma etkinliklerimiz Türkiye'nin her yerinde olacak 10.04, ancak yereldeki arkadaşlarımızın kendi durumlarına göre bazı illerde akşam saatlerinde olabilir. Ankara'daki anmamız yarın saat 10.04'te Sakarya Meydanı'nda yapılacaktır. Hepinize buraya katıldığınız için teşekkür ediyorum. Evet, bu dört örgüt hem yasta hem isyanda ama asla bu katliamı unutturmayacak. Katıldığınız için teşekkür ederim.